Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Barty uygulaması hakkında bilgi vereceğim. Uygulama puan karşılığı ürünler satın alabileceğiniz bir platform. Burada profil kısmına girdiğimizde Barty puan kazan kısmından puanlarınızı arttırabilirsiniz. Uygulamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirip referans kodumu girdikten sonra 120 puanla başlamış olacaksınız. Referans kodunu girmeyi unutmayın. Burada kendi ürünlerinizi ekleyip ya da ürün ara kısmından burada çeşitli ürün kategorileri var. Ürün ara kısmından örneğin cep telefonları bulup alabilirsiniz. Burada çeşitli telefonlar var. Puan karşılığı bu telefonları satın alabilirsiniz. Satın alma işlemi burada puan topladıktan sonra takas teklifi gönderdikten sonra yüz yüze ya da alıcı kargo ödemeli şeklinde PTT kargo ile ürünlerimizi almış olacağız. Burada ekstra kredi kartınızla Barty puan da alabilirsiniz. 1 TL karşılığında 20 Barty puan ya da Barty puan kazan kısmından belirli adımları tamamlayarak da puanlarınızı kazanabilir ya da ürününüzü satınca da puan kazanıp onlarla istediğiniz ürünü alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.